Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? İlginizi çekiyorsa doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler, programımıza Budist rahiplerin yemeği olarak geçen Shojin Ryori'den bahsederek başlıyoruz. Shojin Ryori, sadelik ve uyuma dayalıdır ve bu nedenle hazırlama yöntemleri bu ilkeleri takip etmektedir. Örneğin yemeklerde her bir öğün beş farklı renk ve lezzette bir dengeye sahip olması için renk ve tat dengesine dikkat edilerek hazırlanır. Değerli dinleyenler, Tibet'ten Shojin Ryori türü yemeklerden bahsederek devam ediyoruz. Besin dengesi bu yemeklerin hazırlanışında çok önemli bir konudur ve ek olarak yemekler hazırlanırken hiçbir şey boşa gitmez. Her madde son parçasına kadar bir şekilde yemekle birleştirilir. Sarımsak, soğan ve diğer keskin lezzetler Shojin Ryori'de kullanılmaz. Sevgili dinleyenler, programımıza Tibet'ten Shojin Ryori türü yemeklerden bahsederek devam ediyoruz. Budist felsefesine göre tüm canlı varlıklar aydınlanma imkanına sahiptir. Bu doktrinle uyumlu olarak Shojin Ryori yemeklerinin hazırlanmasında et, balık ya da böcek kullanımı yasaktır. Değerli dinleyenler, Tibet'ten Shojin Ryori türü yemeklerden bahsederek programımıza devam ediyoruz. Mevsim sebzeleri seçilir çünkü bunlar Budist felsefede doğayla uyumludur. Örneğin domates ve patlıcan gibi yaz sebzeleri vücudu soğutmak için kullanılırken tatlı patates ve kabak gibi sonbahar sebzelerinin de yazın neden olduğu bitkinlikten sonra vücuda enerji verdiğine inanılır. Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde geleneksel Çin tıbbında varis tedavisinden bahsedeceğiz. Varisli damarlar Çin medikal geleneğinde sindirim sisteminin dalak ağı tarafından yönlendirilen kasların ve bağ dokularının zayıflığından kaynaklanmaktadır. Kronik güçsüzlük, kan ve enerjinin bir araya toplanmasıyla sonuçlanır ve bu damar rahatsızlığına yol açar. Değerli dinleyenler, geleneksel Çin tıbbında varis tedavisinden söz ediyoruz. Tedaviler, dalağın güçlendirilmesi, sağlıklı sindirim fonksiyonlarının desteklenmesi, kasların güçlenmesi ve kan ve enerjinin harekete geçirilmesi üzerine odaklanmaktadır. Belirli damarları hedefleyerek akupunktur, akupresür ve masaj kullanılabilir. Sevgili dinleyenler, geleneksel Çin tıbbında varis tedavisinden bahsediyoruz. Topikal ve bitkisel ilaçlar şişme ve renk değişimini azaltacaktır. Şiddetli ağrı, kanama veya variköz damarların çevresinde şişlikler görüldüğü takdirde hemen bir vasküler uzman varisi görerek durumu değerlendirmelidir. Değerli dinleyenler, geleneksel Çin tıbbında varis tedavisinden söz ediyoruz. Variköz damarlarla savaşmaya yardımcı olmak için C vitamini, E vitamini, sarımsak ve lifli besinler tüketmek önemlidir. Diğer yandan da yağ, şeker, un, pirinç gibi işlenmiş gıdalardan kaçınmaya çalışarak her birinin sağlıklı, işlenmemiş alternatifini kullanmaktır.
Sevgili dinleyenler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki birlikteliğimizde görüşmek üzere, mutlu kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.